Nasıl bir işbirliği yapacakmışım seninle?
Şimdi bu Mithat'la Ayşe evlense bunların nikahına herkes gelir değil mi?
Bence gelir.
Değil mi Mithat?
Sence ne planlıyorlar?
Nikahta seni ya da beni öldürmeyi.
Evet.
Hudutsuz Sevda'nın yeni bölüm özeti, yeni bölümde büyük olaylar yaşanacak. Halil İbrahim'in planları ters tepecek, Cengiz ve Kaan ise kötülüklerine devam edecek ancak ikisini de ölüm bekliyor. Cengiz, Halil İbrahim ve Kemal'i düşman etmeye çalışsa da başarılı olamayacak. Damla, Esma ve Fikret arasındaki yakınlığı fark edip planlar yapacak, ancak yakında Damla, Didem, Cengiz ve Kaan diziden ayrılacak. Yeni sezonda Harun ve Kurdoğlu karakterleri gelebilir. Esma, Halil İbrahim'in evine taşınırken, Gürcü Kemal bu evliliğin gerçek olduğuna inanmak için resmi nikah ve çocuk istemeye karar verecek.